Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü dersimizin konusu, sizden biri bir rüya gördüğü zaman, o rüya onun hoşuna gitmediği zaman, o rüya onu sıktığı zaman veyahut da onun morali bozduğu zaman, o uyanır uyanmaz o rüyadan, o ruhu sıkan rüya, uyanır uyanmaz hemen diyor ki, yani ne yapması lazım? Onunla ilgili hadis-i şerif bize güzel bir öğüt veriyor. Bununla ilgili hadis-i şerif, An Cabir radıyallahu anhu an Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal İzâ ra'a ahadukum rü'ya yekrahuhuma felyebsuk an yesârihi selasen vel yestaiz billahi mineşşeytani selasen vel yetehavvel an cenbihi'llezî kâne aleyhi. Ravahu Müslim. Cabir'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Resul-i Ekrem aleyhisselam şöyle demiştir. Biriniz hoşuna gitmeyen bir rüya görürse üç defa sol tarafına tükürsün. Üç defa Allah'a sığınsın, istiaze etsin, auzubillahi çeksin ve yattığı taraftan öbür tarafına dönsün. Yani sağa yatıyorsa sola, sola yatıyorsa sağa. Bu hadis Müslim rüya bahsinde geçer. Kişi sevmediği, hoşuna gitmeyip rahatsız olduğu bir rüya görürse üç şey yapmalıdır. Nedir bu şey? Bir, sol tarafına üç defa tükürmelidir. Tükürürken ağız dolusu tükürmek kastedilmiyor. Belki normal hafif üflemek nevinden yok denecek kadar çok az bir tükürüğü kastetsin. Yani böyle. Hususen sol tarafın zikredilmesinin sebebi kalp sol tarafa daha yakın olduğu için şeytan insana daima sol taraftan yaklaşıyor. Kalbine vesvese veriyor. Onun için diyor ki sen bir rüya gördün. O rüya sen hoşuna gitmedi. Sen rahatsız ettiği zaman sen uyanır uyanmaz sol tarafına üç sefer tükür. Manası kalp soldadır. Şeytan da daima soldan insana yaklaşır. Bu bir. İkincisi, üç defa istiaze edip üç sefer Euzubillahimineşşeytanirracim demesi lazım. Ne demek? Yani üç sefer istiaze edip şeytanın şerrinden, şeytanın vesvesesinden Rabbine sığınmalıdır mümin.
Üçüncü olarak nedir? Yattığı taraftan diğer tarafına döner. Yani sağ tarafına yatmış ise sol tarafına, sol tarafına yatmış ise sağ tarafına dönmelidir. Bu üçüncü yapan inşallah şeytanın şerrinden ve gördüğü rüyanın verdiği sıkıntıdan mahfuz kalır. Uyku halindeyken gördüğü kabustan da kurtulmuş olur. Cenab-ı Erhamur Rahimin bizleri şeytanın şerrinden ve recminden muhafaza eylesin ve bizi daima evet sünnet üzere uyan ve sünnet üzere yine hareket eden müminlerden eylesin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Ma'as salavat.